Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ve yanımda birisi var. Bilin bakalım kim? Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Evet, yanımda Furkan var. Ne denir ona? Halamın torunu. 9 yaşında kendisi. Bugün Brawl Stars oynuyoruz işte. Sprout çıktı. Çok sevindim bu arada. Bayağıdan beri bir şey çıkmıyordu. Max çıkmıştı. Bayağıdan beri bir şey çıkmıyordu. Ondan sonra bayağı bir gelişme oldu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Colt'u maxladım. Jessie'yi maxladım. Brock'u maxladım ve Mortis'i maxladım. Ne kadar uzun olmuş video çekmeyle. Ben de şey yapıyordum valla. Evet. Sprout var. İlk önce şimdilik bir böyle ana hesabımda bir giriş yapayım dedim. Kutu açacağız bugün. Şimdi ben kutu açacağımız hesaba geçeyim. Benim 5. hesabım bu arada. Hesaba geçeyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabımıza geldik. Benim bu 5. hesabım. Evet, 5. hesabım. 5 tane hesabım var. Bunu sorgulamayın lütfen. Şimdi şurada ufak bir kutularımız var. Küçük çaplı bir kutu açılımı olacak. Savaş kutusu var. Mega kutu ve büyük kutu var. Arkadaşlar bu arada bir video çekmiştim. Mega kutudan 7 yazmıştı. Ama bu çöpe gitti. Neden diye sorarsanız video kaydını almamış. Evet. Linç atmayın lütfen. Bu arada sesim nasıl geliyor? Biraz baktım. Normal sesimden daha böyle ince geliyor. Özür dilerim. Şimdi ufak ufak kutuları açmaya başlayalım. Mega kutuyu kuzenim dediğim halamın çocuğu açacak işte. Ay torunu, ne çocuğu, torunu, affedersiniz. Mega kutuyu açacak. Savaş kutusuyla büyük kutuyu ben açacağım. Başlayalım bakalım. Bakalım. Bastık. Hadi totem yapalım. Oo, hadi hadi hadi. Bastım. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi mega kutuya geldik. Bunu da halamın torunu açacak. Furkan bas bakalım.
Basıyorum. Bastım.
Evet Furkan, bakalım ne çıkacak.
Geliyor. Geldi.
Ve 6 yazdı. Karakter geliyor. Bakalım ne gelecek.
Evet arkadaşlar.
6 yazdı.
Bakalım neler çıkıyor. Dur. Dur bir. Shelly 21. Nita 55. Ve yanıyor. Yanıyor. Bastım. Ve Poco geldi. Evet, olsun. Tamamdır, olsun. İyidir. Oldu. Şimdi bu güç puanını Poco'ya verelim hadi. Yeni çıktı ya. Poco'ya verelim. Şimdi büyük kutuyu ben açıyorum. Ve bastım. Şimdi bir totem yapalım. Hadi hepiniz benimle birlikte. O açılsın, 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 açılsın. Dur, efsanevi dua. Efsanevi duası. Allah'ım bana efsane ver. Allah'ım bana efsane ver. Allah'ım bana efsane ver. Allah'ım bana efsane ver. Şaşırmadan söyleyin ama bak vermez yoksa. Allah'ım bana efsane ver. Tamam, bu kadar yeter. Sizi oyalamak istemiyorum ve açtım kutuyu. 62 altın verdi. Çıkabilir, çıkmayabilir. Bence çıkmayacak ama. 30 altın altı vermesi lazım. Ve çıkmadı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kutuları açtık ve Poco çıkmıştı hatırladığınız gibi. Şimdi Sprout'la bir gameplay yapmak istiyorum. Şuradan bir arkadaşımız gelebilir mi diye baktım ve hepsi dolu. Şunu kapatalım. Heh, şimdi açıldı. Şunu çağıralım bakalım. Kaos 46 YT. Gelmiyor. Tamamdır. Kendimiz oynayacağız. Kendimiz kendi. Ya da bir çift yapalım. Çünkü Sprout'la solo fazla kasılmıyor. Solo dediğim tekli. Mortis yanına yaklaştığı zaman Sprout biter bu arada. Ben çok şey yapıyorum. Şimdi başlayalım. Çifte girelim. Gameplay'imize başlayalım. Bu arada geçen sefer şey yaptım. Müzikli bir video koymuştum. O da 2-3 izlenme aldı. İzlenme alınca mutlu oluyorum. Beni mutlu etmek istiyorsanız izleyin. Bakalım yavaş yavaş büyüyeceğiz.
Arkadaşlar bu videoda 10 aboneye ulaşırsak bir dahakine benle gene video gelecek. Arkadaşlar abone olduğunuzda bize para falan gelmiyor. Öyle bir şey yok yani.
Evet arkadaşlar, Furkan dediği gibi şu an küçük bir kanal olduğumuz için gelmiyor derken Tara'yı aldım ve Sprout'u da mı alacağım?
Hayır. Sprout kapışması ha? Sen istedin bunu dostum. Ama Tara gelirse canım yok. Hii! Arkadaşlar ve kolsuzluk yapıp öldüm mü? Hayır, ölmedim. Adam beni aldı ya. Oh! Aa, aldım aldım. Hadi Nani. Nani alırsın onu. Nani ateş et. Nani ateş et. Nani. Nani. Arkadaşlar böyle kolsuz olmayın. Allah'ın aşkına böyle kolsuz olmayın. Oynamayı bilmiyorsanız girmeyin maça. Gidin deneden alıştırma yapın. Boşu boşuna kupa kaybediyoruz ya. Yeni çıktı karakter. Şuradan şeylere bakalım. Karakterlerime bakalım. Şimdi en çok kupaya bakmayalım da. Şu an ayarlamaya başlıyorum. Ha, enderliğe göre azalan. Bir tane efsanevimiz var. Gizemliler 6'da 6. Destansılar 6'da 5 maalesef. Nani çıkmadı. Ama Sprout çıktı, iyi. İşte süper enderler tam. Enderler tam. Kupa yolları tam. Bu arada arkadaşlar güncellemede sanırım yanlış görmediysem 50.000 kupaya kadar çıkma varmış. İnşallah olur. Ben 16 benim 17 bine kasacağım, merak etmeyin. Çok iyi bir kasma videosu gelecek. O arada da yeni güncellemede 17.000 olayım ki ne denir ona? Mega kutu gelirse kupa yolu 50 bin olacağı için öyle kolay belki kupa kasılır. Yani 50 bin yaptıklarına göre kolay kupa kasılır. Böyle gördüğünüz gibi karakterlerim şeyde hep böyle 542, 547, 548 var, 549 var. Böyle değişik şeyler var. Hatta en çok kupaya bakalım. Evet. Şimdi böyle bakalım. Buradan böyle 48. Bak bu Frank'ı kasmıştım en son. O düştü yani. Bugün sezon bitti bildiğiniz gibi. 44, 48 böyle. Bunları da Wolf, Carl, Max, Mr. P, ondan sonra dur yanlış şey tıkladım. Genie ve Sprout. Bunların hepsini böyle bir 542, 540 öyle bir civarlarda bırakacağım. Ondan sonra kasacağım. O şey geldiği zaman hepsini birden 550'ye çıkarıp hedefim 10.000 yıldız puanı yapmak. 10.000 yıldız puanında hemen Bo'yu almayacağım. Neden mi dersiniz? Crow çıkarsa Karanlık Mecha Crow'u alacağım, evet. Crow çıkarsa tabii ki de. Spike'ımız var. Spike'tan mutluyum mu derseniz mutluyum. Çok da kötü değil Spike. Max Spike'ım sonuçta. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir oyun oynayacağız. Bunu da ikinci hesabımda oynamak istiyorum. Çünkü halamın çocuğu oynayacak. Şimdi geliyoruz ikinci hesabımıza girip.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik ikinci hesabımıza. Bu hesapta da bildiğiniz gibi bayağı ilerledim. 7500 kupa bu da. Yakında Emzi'yi alacağız. Ben Emzik diyorum. Burada da bayağı ilerledik. Çünkü 5 tane destansımız var burada. Bir tane gizemlimiz var. Ondan sonra kupa yollarımızdan bir karakter eksik ve enderlerle süper enderler tam. Evet. Şu karakterler kaldı bu hesapta da. Şimdi halamın çocuğu oynayacak. Furkan yani. Furkan'a veriyorum. Şu an vereceğim. Furkan istediği karakterle oynasın.
Bunu oynamak istiyorum arkadaşlar. Bunu ben seviyorum. Bununla da daha güzel oynuyorum. Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada Furkan şey diyordu. Benim video çektiğimi öğrenince bayağı heyecanlanmıştı. Dedim ki gel beraber video çekelim. Ondan sonra çektik. Beraber şu kutu açtığımız kutuları kastık. Furkan bu arada Rosa'yı öldürdü. El Primo ile güzel oynuyor. Ya arkadaşlar şu an çocuk da şey ne bileyim oyunu kaç kere oynuyordur ki be? Kaç kere oynadım Furkan? 2-3 kere değil mi? 2-3 kere oynamış yani, yeni. Öldürse de mazur görün. Yeni oynuyor çünkü. Hem de kupaları yüksek böyle, az değil. En az 10 rütbe falan. 10 rütbeler de iyi oynuyor biliyorsunuz. Kolay değil. Yakında bir 17.000 kupa olma şeyi gelecek. Kasma. Yakında dediğim işte 400 kupa da kolay kasılmıyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Kolay değil. Şu an yani şey bazı arkadan sesler geliyor olabilir. Çünkü fazla bir video çekecek alanımız yok evin içi. Biz bu arada köyde yaşıyoruz. Çeşmeköy diye bir köy. Furkan biraz gidiyordu. Furkan az kalsın ölecek. Allah Furkan GG. Furkan öldü kardeşlerim. Evet. Çocuk 3 kere oynamış sonuçta yani. Ben dedim siz mazur görün. Ama 3. oynadığına göre 5 kupa aldı. Güzel. Ve 15 rütbeymiş El Primo. Bence çok iyi oynadı 4 kupa. Evet arkadaşlar, şimdi şey olsun. Çok uzun olmasın, izlenmez. Ve görüşürüz. Furkan görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Yarın gene benimle video gelebilir. Yorumlarda yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.